Koronavirüs küresel olarak etkisini yitirdi veya gündemden düştü ama koronavirüsün merkez üssü Çin hariç. Ülkede vakalar gitgide artıyor. Önce sıfır Covid politikasıyla nerede Covid hastalığı çıksa bütün orayı kapatıyorlardı ama artık Çinlilerin burasına geldi. Dolayısıyla merkezi yönetimde geri adım attı ama vakalar artıyor şimdi de. Öyle yoğun ki bakım ünitelerinde kapasiteler dolmuş durumda.
Koronavirüs bitmese de dünyanın her yerinde eski etkisini yitirdi. Haliyle önlemlerde normalleşmeye gidildi. Ancak Çin hariç. Ülkede sıfır vaka politikası izlendi. Bu durum Çinlilerin tepkisine sebep oldu. Gelen tepkiler üzerine kısmi normalleşme ilan edildi. Fakat kısmi normalleşmeden bir süre sonra ülkede toplum bağışıklığının olmaması sebebiyle vaka sayıları yeniden artmaya başladı. Hastanelere başvuranların sayıları arttı. Özellikle ateşli hastalar acile başvurmaya başladı. Artan vaka sayıları hastanelerin yükünü artırdı. Yoğun bakım ünitelerinde kapasite doldu.
Sahte doktor olaylarının en fazla dikkat çekeniyle ilgili bir gelişme var. Tekirdağ'da sahte doktor soruşturmasında tutuklanan Ayşe Özkiraz hakkında hazırlanan iddianame mahkemece kabul edildi. Yani dava açılmış oldu. İddianamede Özkiraz için 13 yıla kadar hapis isteniyor.
Kendini doktor olarak tanıttı, ameliyatlara girdi, diğer doktorlarla arkadaş oldu. Hatta mesai saatlerinde fotoğraf bile çektirdi. Tekirdağ'daki Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde çalışırken sahte doktor olduğu anlaşılan Ayşe Özkiraz hakkında hazırlanan iddianame kabul edildi. Çerkezköy Cumhuriyet Başsavcılığınca Özkiraz hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Özkiraz için 13 yıla kadar hapis talep edildi. Özkiraz hakkında yapılan ihbar sonrası diplomalarının sahte olduğu anlaşılmış, çıkarıldığı hakimlikçe 25 Kasım'da tutuklanmıştı.
Konu Afganistan'da Taliban'ın aldığı kadınların üniversiteye gitmesini yasaklayan, özellikle de mühendislik ve ziraat eğitimi almasını yasaklayan karar. Dünyada tepkiler yükseldi.
Afganistan'da Taliban yönetimi kadınlara üniversite kapılarını kapattı. Karar sadece Afganistan'da değil dünyada tepki yarattı. Taliban'dan ise kararla ilgili savunma geldi. Taliban adına açıklama yapan isim, geçici hükümetin Yükseköğretim Bakan Vekili Nida Muhammed Nedim'di.
Nedim, üniversitelerde kız öğrencilerin örtünme kurallarına riayet etmediğini, yasağa rağmen karma eğitimin devam ettiğini söyledi. Yapılan açıklamada kız öğrencilerin üniversite eğitimi için farklı vilayetlere gittiği, ailesi ya da herhangi bir mahrem olmadan orada yaşadığı söylendi. İşte bu durum kararın gerekçesi olarak gösterildi.
Of the week or Saturday, Sunday.
Açıklamada en çok dikkat çeken ifade ise Nedim'in kadınların mühendislik ve ziraat eğitimi alması İslami kurallara ve Afgan kültürüne aykırı sözleri oldu. Amacımız kızları eğitimden mahrum bırakmak değildir diyen Taliban, üniversitelerdeki sorunların çözülmesi için çalışmalar devam ediyor dedi.
Dönüşteki ilk haberimizin konusu Rus gazının Türkiye'de bir merkezden Avrupa'ya dağıtılması konusu. Bu konuyu Putin gündeme getirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konu üzerinde özellikle durmuştu. Bir görüşme oldu. Bunun haberini verelim. Rusya Gazprom yetkililerinin merkezin kurulması için Türk yetkililerle görüştüğü açıklandı. Rusya ayrıca merkezin fiyat mekanizması için gerekli araçları sunabileceğini de belirtti. Rus doğalgazının Türkiye'de kurulacak merkez üzerinden dağıtılması ile ilgili iki ülke arasındaki görüşmeler sürüyor. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak konuya ilişkin yeni gelişmeleri aktardı. Novak, Gazprom ve Türkiye'deki yetkililer arasında görüşmelerin yapıldığını söyledi. Başbakan Yardımcısının sözleri şöyle: Türkiye'de doğalgaz merkezi oluşturulması konusunda kararın 2023'te alınması bekleniyor. 2023'te bu resmileşecek bu karar, görüşmeler yapılıyor. Türkiye'deki doğalgaz merkezinin fiyat mekanizması için gerekli araçları da sunabileceğini ifade etti Rusya Federasyonu Başbakan Yardımcısı. Yani fiyat belirlemede de Türkiye'nin önemli bir rolü olacak doğalgazda.